Merhabalar. Şimdi Aşık Veysel'den Beni Hor Görme Kardeşim isimli türkünün solfejini yapacağız. Oldukça kısa ve kolay bir türkü. Bakalım türkünün giriş bölümü, nakarat kısmıyla zaten söz kısmı her yeri aynı. La dediğim zaman üst boş telden alacağız ilk girişte. Bu ses. Ona dikkat edelim. Şimdi birinci kısım. Bakalım. La, mi, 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 re, do, re, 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 do. Tekrar edelim. La, mi, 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 re, do, re, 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 do. Üst üste mızrap atışları vardır. Ona dikkat edelim. Tekrar edelim bu kısmı. La, mi, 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 re, do, re, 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 do. Zaten türkünün girişinde de dört sefer çalınıyor burası. Devamı ikinci bölümü ise ee, şu şekildedir. Bu si'yi kullanacağız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şu var. Bu türküde e, hem bu si'yi hem de bu si'yi kullanacağız. İki si'yi birden kullanacağız. Ona dikkat edelim. Bu kısımda bu si'yi kullanacağız. Beşinci perdedeki. Devam edelim. Si, si, re, do, si, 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 re, do, si, si. Tekrar edelim. Aslında hareket sadece şundan oluşuyor. Si, si, re, do, si, si. Bunun dört sefer tekrarından oluşuyor bu kısmı. Yani şöyle. Sadece dördüncünün sonuna la ekliyoruz bir tane. Yani şu şekilde. Si, si, re, do, si, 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 la. Son kısmı ise buraya dikkat edelim. Burada bu bemol iki olan si'yi kullanıyoruz. Bu si. Ritmine de dikkat edelim buranın. La'yı orta telden alacağız bu sefer ama. La, si, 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 la, sol, la, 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 la. Tekrar edelim burayı. La, si, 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 la, sol, la, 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 la. Türkünün tamamı bu kadar. Ben bir sefer çalayım.
Bu şekilde çalınıyor. Yalnız daha sonra bu en sondaki e, la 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 o kısımlarda daha farklı şekilde de çalınabilir ve türküyü ilerledi, ilerlettiğiniz zaman şu şekilde süsleyerek de çalabilirsiniz.